Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehrin 34. bölüm özetiyle karşınızdayız. Sadakat işlediği suçun sonucunda gözaltına alınınca Cihan annesinin merhametsizliği karşısında öfkesini artık kontrol edemediği noktaya gelir. Aliya'nın adalet için verdiği savaşta Cihan da tarafını belli edince kurtarılmayı bekleyen Sadakat da gittikçe yalnızlaşır. Aliye ise sadakatı tek bir şartla onu içerden çıkarmayı kabul eder. Sadakatin cevabı kendi geleceğini belirlerken hangi umudunu yok olmasına da sebep olur. Diğer taraftan zerrinin hala bulunmamış olması herkesi büyük bir endişeye sürükler. Ecmelin bu konudaki korkusu ise diğerlerinden farklıdır. Herkesten önce kızını o bulmak isterken Şahin'i arayan Zerrin olayın seyrini değiştirir. Kaya da Şahinler gibi Zerrin'in tutulduğu yere giderken bir tuzağın içine çekildiğinin farkında değildir. Tüm sınavları beraber tek tek aşan Alya ile Cihan'ı hayat bu sefer de yeni bir zorlukla sınamaya çalışacaktır.